Sevgili arkadaşlar, sevgili Faruk, sevdiğiniz, özlediğiniz sarı koltuğumuzda sizinle beraberiz.
Sevgili Sinan. Merhaba.
Bugünkü konumuz ne sevgili Faruk?
Bir zamanlar kullanılıp popüler olmuş, sonra da bir daha da hiç yüzünü görmediğimiz mekanikler.
Aynen. Yani bir oyunda falan bile kullanılıp yok olmuşları var içlerinde. Yani biz kızıyoruz artık bu kadar güzel mekanikleri bir kere kullanıp niye mundar ediyorsunuz diye.
Ejderha Smoke gibi böyle IP ve mekanik üzerinde yatan oyun firmaları yüzünden.
Tabii ya, belki de bununla uğraşacağımıza aynı şeyi bir daha basalım deme huyu yüzünden.
Ya da ya benimsin ya kara toprağın deyip böyle mekaniği öldüren developer, <laughs> publisher'lar diyeyim.
Şimdi Netflix Warner Bros'u alıyor ya, Warner Bros'un en çok istenilen mekaniği, bak oyun dil mekaniği Nemesis sistemi. Shadow of Mordor'lardaki kullanılan bir orku kesiyorsun.
Aynen.
Daha sonra hatırladın mı beni, kesmiştin kolumu ama ben kolumu güçlendirdim geldim falan diye geliyor.
Aynen. Mekanikçe takmış oluyor.
Ondan sonra hatta onları convert edip kendi tarafına falan şey yapıyorsun.
Aynen.
Çok böyle derinleşiyor yani isimsiz, karaktersiz düşmanlar olmaktan farklı bir seviyeye çıkıyor.
Çok iyi. Çok iyiydi ya.
Abi herifler bunu patentledi ve bitirdiler. Başka oyunlar bir daha böyle bu sistemi kullanamadı. Bunun etrafından dolaşmanın yolları mutlaka vardır ama uğraşmak da istemediler zannediyorum.
Abi şey çok iyiydi yalnız ya. Ben Shadow of... İki tane oyun çıktı Shadow of serisinin. İlki Shadow of Mordor'du değil mi?
Hı hı.
İkincisi neydi? İkinci oyun.
Shadow of War.
Shadow of War'du. Ben ikincisini oynamadım ama ilkini çok fazla oynadım.
Hı.
Özellikle o yani senin daha önce tokatladık o işte orkların tekrar bir geliş durumu beni çok güldürüyordu bazen. Yani bayağı bildiğin mahalle abisi gibi. Tamam mı? Böyle hani durmuş, seni kafasında kurmuş.
Geliyorlardı.
Böyle tamam mı? Hani seninle beraber intikam <laughs> almak için şeyi böyle seni rüyasında görmüş ve o animasyonlar beni çok güldürdü
Evet.
Bir de Avustralya aksanıyla geliyordu böyle.
bu arada. Ha.
Hey mate.
Aynen.
Ha.
Ya, aynen. Yeni Zelandalı ork işte bizim bildiğimiz, tamam mı?
Evet.
Direkt çekimin olduğu yerden geliyor böyle. Bir de şey çok komik. Arka plan duruyordu. Böyle flulaşıyordu. Önde biz animasyon izliyorduk. Lan! Falan, tamam mı? Ay! Falan diye bir gelişi vardı onun böyle. <laughs> Hatırlıyorsun. Nemesis sistemin en güzel kısmı Türk gibi gelmesiydi orada. Çok hoşuma gidiyordu o yüzden yani.
Hiç şey var mıydı ya, onu hatırlamakta çünkü kıt diye kafa kesebiliyordun ya onda.
Allah'ınız yok mu lan diye falan diye geliyor. Aynen.
Kafası kesik ama yine de gelen oluyor muydu? Hiç gördünüz mü? Hatırlıyor musunuz öyle bir bug?
Sanki öyle ya sanki bug değil de öyle bir absürt bir şey yaşadığımı hayal mi? Çünkü çok oldu yani.
Ben çok oldu abi, hiç hatırlamıyorum ya.
10 seneden fazla oldu. Ama öyle absürt, mesela öyle absürt yani kafayı dikmişler yerine böyle Frankenstein gibi gelen bir şey hayal meyal hatırlıyorum öyle bir şey ama şu anda senin söylediğin de bir şeyler çağrıştı böyle. Ama çok absürt gelişler oluyordu yani.
Aynen.
Oradaki yani gerçekten unuttum bir düşmanı tekrar zuhur etmesi <laughs> falan, lan sen de mi buradaydın falan diyordum böyle ya. Çok eğlenceliydi ya.
Bir de düşmanın geldiğinde seni koruyan adamın da gelip diyordu ki yok kardeşim bak bizim abiye dokunma diye seni korurken bile laf atıyordu orada.
Heh. Tabii tabii.
Evet.
Tabii. Yani böyle işte ork, goblin, insan falandan ziyade bayağı bildiğim böyle mahalle kavgası gibi, lise kavgası gibi.
Tabii tabii.
Tamam, böyle grupların birbirine daldı. Oğlum alo falan, <laughs> tamam mı? Tamam mı?
İkinci oyunda iyice hayırdır kardeş falan moduna dönüyordu.
<laughs> Hayırdır?
Yani mahalleler kaybediliyor geri geri.
Hadi indir o elini falan filan modun, indir lan o elini falan gibi geliyorlardı dayı gibi.
<laughs>
Ona Nemesis sisteminden ziyade biz dayı sistemi diyorduk ya zamanında.
Güzel ya. Dayı.
<laughs>
<laughs> Bunun Pek çok oyunda uygulanmasını çok arzu ederim ben. Yani mesela şeyde askeri simülasyon tarzı oyunlarda mesela yeni bir Ghost Recon'da iyi olabilir.
Çok yakışırdı.
Ormanda mesela vurduğun birisi kaçıyor veya arkadaşları tarafından kaçırılıyor. Mesela Ghost Recon gibi bir askeri simülasyon oyununda vurulan bir kişinin arkadaşları tarafından götürüldüğünü görüyorsun. Çok sonra o kişi işte gözü bantlı, biraz daha intikam hırsıyla peşine düşüyor.
Çok güzel olur, çok güzel olur.
Çok güzel olmaz mı ya?
Sen bunu atış kafa açtı şimdi.
Ha.
Phantom Pain de çok güzel olurmuş ya.
Evet ya.
Phantom Pain'in de böyle yarı sandbox ya.
Aha.
Gidiyorsun şey yapıyorsun böyle bir sürü üstleri falan basıp indiriyorsun. Onun liderinin geri gelmesi falan çok güzel olurmuş yani. Ama işte patent yüzünden olamıyor değil mi yani sonuçta?
Vallahi. Vallahi patent yüzünden de olmuyor olabilir. Yenilikçi bir şey denemeye çekiniyor olabilir insanlar. Aslında yani bir bağımsız stüdyo daha ufak çaplı bir oyun için benzer yapıları uygulamış veya uyguluyor olabilir. Ama büyük çaplı oyunlar Warner Bros'un avukatları tarafından avlanmamak için hiç girmiyor olabilir bu konulara.
Her iki türlü de olabilir ama sonuçta günün sonunda yani sen onu bir şey olarak teknoloji olarak oyununa şu an koyamıyorsun. Koysan Warner Bros. Geliyor. Ondan sonra Netflix geliyor.
Aynen. Netflix zaten Warner Bros'un anlaşmasını tamamlarsa oyun departmanı komple çöpe gidecek gibi bir korkunç durum var. Bakalım göreceğiz onu.
Netflix Warner Bros. Aldıktan sonra oyun departmanı kapatma gibi bir risk mi doğdu?
Ya hiç onları düşünerek fiyatlandırma yapmadık biz demiş. Tamamen dizi film IP hakları üstünden bütün şeyini yapmışlar. Yani Netflix'in kendi oyun tarafında belki değerlendirir bilmiyorum ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin bunlara oyun yapmak zor geliyor diyemiyorlar da. Yani film yapmak, dizi yapmak falan. Bayağı şimdi Warner Bros'un elinde baksana abi sen ne biçim IP'lerin var elinde.
Her şey var ya.
Zor geliyor anasını satayım. Ben sana söyleyeyim bunlara ya. Diyor ki ya lan biz diyor ona yatıracağımız parayla diyor 3 sezon daha şundan çekeriz diyor falan.
Bir de bir Netflix'in gaming departmanı vardı. Aldılar birilerini, kapattılar sonra hiçbir şey çıkarmadan. Arada bir şeyler yapıyorlar mesela şey.
Bizim de tanıdığımız Alan Taskin vardı başında.
Aynen.
2012 burada Ankara'da Global Game Jam'e gelen Alan Taskin vardı bir süre CEO of, President of Netflix Games'ti.
Hı. Hı.
Çok sağlam adamdır o da yani.
Hı.
Electronic Arts Montreal'in kurucusuydu yanlış hatırlamıyorsam.
Şey mi?
Ya Ubisoft'un.
Gönderildi mi o? Orada mı hala yani?
Kapandı diye biliyorum zaten. Yani departmanı kapattılar, ufalttılar diye biliyorum yani.
Hı.
Şey gibi oldu yani böyle bir mikro Stadia venture gibi oldu Netflix için o.
Evet.
Yani bir Stadia'da çok büyük yatırımlar yaptı. İşte Jade Raymond'ları falan aldılar sonra püf diye oldu ya. Bunlar da böyle bir gaza geliyorlar. Netflix kendi içinde internal böyle izometrik bir John Wick oyunu yaptı diye hatırlıyorum ben. Ondan sonra. Sonra bir o birkaç bir şey falan sonra püf oluyor. Yani zor geliyor abi oyun yapmak.
Tabii tabii.
Ben gerçekten söyleyeyim sana.
Ya ve şey olmayınca hani genel stratejide yeri olmayınca da şey yapılmıyor. Şirket içinde desteklenmiyor, yok oluyor zaten.
Desteklenmiyor. İşte aynen geçen de Microsoft olayında konuştuğumuz gibi yani Xbox'ın başındaki Phil Spencer gidiyor. Şu yani pazar payından diyor %1 almak için diyor şu kadar yatırım lazım diyor. Öbürü de diyor ki biz o paraya şeker fabrikası kurarız diyor. Gidip şeker fabrikasına devam ediyorlar sonra.
Aynen öyle. Senin böyle çok arzu ettiğin bir şey var mı?
Abi benim şeyde böyle çok kafamı açmış zamanında hiç unutamadığım L.A. Noire'daki Yüz ifadesinden lan bu yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor mekaniği.
Evet ya.
Bayağı da işlevseldi. Sinematik anlatıma da katkısı büyüktü. Muhtemelen yapması zordu. Çünkü o bizim yüz animasyonundan ziyade normal yüz render'ının modelinin üzerine eklenmiş gifler gibi çalışıyor, skriptler gibi çalışıyordu o yüz bence. Yani çok böyle bunun detayına inmedim. Ondan sonra zamanında bir iki tane onun geliştirici günlüğünü izlediğimi hatırlıyorum hayalim yani ama çok.
Çok da zorlu çıkmış daha o proje ya.
Yani şimdi şöyle mafya gibiydi oyun. Yani böyle sandbox'ında çok etkileşim yoktu. Ama normal polis gibi görev alıp olay yerine intikal edip şeyleri toplayıp ipuçlarını toplayıp etraftaki şüphelileri sorgulama döngüsü böyle mükemmel bir döngüydü. Bir de bir...
Yani şöyle ya kemirmeye başladı mı anlıyorsun şey gidiyor şey.
Aynen. Tabii tabii. Tabii tabii. Mr. Anderson doğru söyleyin bak. Siz mi öldürdünüz şey mi? Böyle.
Kaş göz oynamaya bak.
<laughs> Tamam mı?
Bazıları da çok şey yapıyor.
<laughs> Tabii tabii.
Senin mazotun yetmez benim paranı şey mola giriyor.
Tabii tabii aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen abi çeçelere dikala be ya falan diye tamam mı? Orada bir cennet mahallesi ifadesi getiriyorlar. Yani öyle bir gelinciye dönüşüyorlardı, hatırlıyor musun?
Aynen.
Yani hem çok eğlenceliydi, hem çok yenilikçiydi, hem de gerçekten hikaye anlatımına, karakterizasyonuna falan da çok büyük katkısı vardı böyle. Yani ben bu tip şeyleri düz bir mekanik olarak değil, yani oyunun hem böyle eşsiz satış önerisi, sen ticari taraftan baktığın zaman, yani bir baktığın zaman da aslında polislik yaptığım bir oyunda ilk olması gereken şeylerden bir tanesi normalde.
Hı hı. Evet.
Yani insanların yüz ifadesinden sorguda yalan söyleyip söylemediğini anlamaya çalışmak.
Evet.
Tabii oyun için...
Ne kadar zor bir şey ama bir oyuna uygulamak için ya yani böyle.
Evet yani şimdi fikir de çılgınlık yani, tamam mı, şimdiden baktığın zaman. Yani bu unutulmuş bir mekanik olarak kaldı mı yoksa başka bir stüdyonun deneyip de yapamadığı, beceremediği bir şey olarak mı bırakıldı bilmiyorum.
Çok zor. L.A. Noire zaten çok böyle üretim süreci çok sancılı bir oyun olarak çıkması bir mucize. Sonradan ekibi de dağıttılar galiba.
Ha.
L.A. Noire'ı yapan ayrı bir stüdyosuydu şeyin.
Sanırım öyle. Sanırım ama oyunun IP'si hala Rockstar'da diye biliyorum ben.
Evet. İnşallah bir ara devamı gelir.
Ne güzel oyundu ya.
Güzel bitmişti hakikaten ya.
Ya gerçekten böyle o dönemin 2010-2015 arasında da bayağı yenilikçi oyun çıkmıştı o dönemlerde.
Hmm.
Yani bir değişik mekaniğe falan sahip. Ben bir tanesini daha şey yapayım mı?
Tabii. Ben çünkü çok özür dilerim, bizim editör arkadaşlar bize 4 tane şey verdi ya, dedim nereden bulacağız? Şimdi konuştukça geliyor bana böyle işte yok şeydeki Heavy Rain'deki dallanan 4 karakterli akış, Fahrenheit'teki hem iyi hem kötüyü yönetmesi, yine ikisi de David Cage oyunu, Soldier of Fortune'da parmağından göz yuvasına kadar her şeyini patlatabilmen şeyleri.
Abi bize... Evet. Tabii. Aynen.
Düşündükçe geliyor böyle bir çok seyrek kullanılan şeyler, mekanik.
Bizim olayımız o zaten. Yani biz ön hazırlıkta değil, aksiyon anında kafamız açılır bizim yani.
Tabii.
Bizim olayımız yani.
Vallahi içeride otururken ya işte bu konudan nasıl bulacağız şimdi diyordum, geliyor yani.
Daha da gelir. Şimdi birkaç oyunda kullanılan ama sonradan ölen şeylerden bir tanesi Fable'da başlayıp Infamous'ta devam eden, biraz da Prototype'da olan ben iyi kararlar verince iyi biri oluyorum ve halk buna tepki veriyor. İçinde bulunduğum Sandbox buna tepki veriyor. Benim en son hatırladığım gene ta 10 küsür sene öncesinde Infamous'ta uygulandı bu en son. Ben iyi bir süper kahraman dönüşürsem güçlerim böyle Jedi gibi mavi. Halk beni destekliyor. Ben bir suçlunun peşinde koşuyorsam onun peşine kafasına şey atıyorlardı böyle. Halk, ama eğer kötüysen mesela işte düşmanlarla savaşırken etraftaki nüfusun hayatını düşünmüyorsan, yani collateral damage veriyorsan böyle etrafa, bu sefer de benim kafama taş atmaya <laughs> başlıyorlardı böyle gördükleri zaman. Fable'da da yani tatlış bir bilgiye dönüşüyordun ya da böyle şeytana dönüşüyordun.
Yani şey Darth Maul'a falan dönüşüyordu. Şimdi yeni Fable'a da bunu eklemişler.
Yani.
Daha geçen hafta bir 13 dakikalık şey video yayınladılar. Valla ben heyecanlandım ya.
Çok abi tabii ki ya.
Fable 1'i baştan sona oynamıştım ben. 2'yi 3'ü o kadar şey yapmadım.
Ben iki. Ben de ikiyi. İkiyi daha çok.
Oradaki o şey tadı yakalayabilirlerse 1000 tane NPC için çok iyi olur.
Aynen.
Bir tanesi sana takık olacak mesela.
Tabii.
Her gördüğünde saydıracak böyle. Uyuz olursun.
Peki sence ne kadar yapay zeka script olur içinde? Şey için söylüyorum bunu. 1000 tane NPC'nin günlük döngüsünü yapacağız diye bir şey attılar ortaya.
Evet.
Kolay değil ondan sonra. Ya bu senin dışında da devam eden bir topluluk döngüsü anlamına geliyor bu.
Bildiğim bir süreç değil bu. Yapay zekanın NPC davranışlarını dövüş haricinde belirlemesi bana çok zor geliyor. Hani onun script olarak ayarlanması daha iyi veya önünde bir kavga olduğunda şöyle gizleniyorlar falan filan.
Evet. Aynen.
Yani onlar standart bir şeydir. Yapay zekanın sana hep aynı şeyi söylememesini sağlamanın bize daha yakın olduğunu düşünüyorum. Hatta bizim yerli yapım çok başarılı oyunlardan New Cycle galiba bunu bir oyunun o oyunun içinde bir versiyonda kullanmıştı. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Eyvallah. İlginç.
Şimdi chatbotların işte ChatGPT'nin falan şöyle bir kötü huyu var. Sen konuştukça o da konuşuyor. Daha şunu da ister misin, şunu da ister misin, bunu da ister misin?
Sana soğuk yaptı ama geçen gün.
Bana soğuk yaptı. O yolda bilmiyorum. Update'ten sonra bir darıldım yani ChatGPT'me.
<laughs> Hayırdır ya.
Ondan sonra orada konuşmayı kesmesini sağlamanın herhalde bir yöntemi var. Bilmiyorum. API üstünden pek çok yere bu hizmeti veriyor ChatGPT.
Evet.
New Cycle'da bunu çok iyi kullanmışlardı. Yani yapay zekanın bir oyunun içindeki diyalogları belirlemesi sürecini çok iyi yapmışlardı. Şey bunu çok beceremedi mesela. Bir tane korku oyunumuz vardı ya, İzmirli bir ekibin yaptığı Bahtiyar. Yeni çıktı. Geçen sene çıktı.
Ha şey Death Relieves.
Evet. Orada mesela o şey QR kodu bağlayamadım, şey yapamadım. Benim de hatam var. Biraz o ayağıma dolandı benim.
Hı hı.
Bu tür diyalogların sınırlı bir zekayı simüle eden yapay zeka, yani sınırlı bilgili bir insanı simüle eden bir yapay zeka tarafından verildiği bir geleceğe çok yakınız gibi geliyor bana. Ama Fable'da bunu kullanmışlar mıdır? Çünkü oyun üretim ve tüketim ekosisteminde yapay zeka ile yapılan her şeye çok ciddi bir set, bir tepki var. Onun yavaş yavaş değişeceğini düşünüyorum. Kırılmak veya yıkılmak değil de yumuşayacağına ve değişeceğine ben inanıyorum.
Ama evet. Ama bu ya sanatsal veya işte özellikle şey fikri mülkiyete dahil olabilecek unsurlar yerine
Çalıntı unsurlar kullanma.
NPC'lerin davranışsal öngörülemezliği üzerine yapılacak bir yapay zeka algoritması bu tartışmaları tetiklemez diye zannediyorum ben.
Hı. İnşallah, inşallah göreceğiz. Yani çok değişik bir döneme gidiyor gerçekten o oyun sektörü.
Çünkü orası değer orada olacak yani. Bir de
Oyunları yapma süreci, tüketme süreci, oynama süreci tamamen değişecek bu şeylerle, gelmekte olduğumuz dönemle birlikte.
şimdi demin Fable'daki 1000 NPC'den bahsettik ya, şeyden, şimdi Stalker'a bağlamak istedim. Sana orada şeyi sormak istiyorum ben.
Aa, en çok istediğim...
Yani bana şunu anlat. Yani şimdi Stalker'da ben senin incelemenden de hatırlıyorum. Ta kaç sene öncesindeki lan burada bizim haricimizde bir şeyler oluyor falan.
Tabii tabii tabii.
Bu sen uzaktan dürbünle izledin, hikayelerini anlatıyordun.
Of.
Üstad bana şey de yani bu Red Dead Redemption 2'de de senin haricinde devam eden bir böyle ekoloji var ya. Hayvanlar birbirini avlıyor. İşte orada bar kavgası çıkıyor. Kadın kocasını gömüyor. Mezarını ziyarete gidiyor falan filan.
Onlar çok aşırı iyi yapılmış skriptler.
Scripts. Eyvallah. Öbürü de rastlantısallık var değil mi?
Stalker da tamamen rastlantısal. Yani gece mi girsem gündüz mü girsem buraya diye gözlediğin üsse, ondan sonra o yaratıklar saldırdığında ve herkesi yok ettiğinde, ondan sonra oranın birkaç gün sonra bir yaratık yuvasına dönüştüğünü ve daha kötü bir yere dönüştüğünü gördüğünde Stalker'a hayran olmuştum.
Çok acayip ya. Çok acayip ya.
Ve hani şey değil, kesinlikle konforlu bir oyun değil.
Eyvallah.
İki de konforlu değil.
Evet.
Zaten iki Artificial Life'ı başlangıçta hiç açık olmadığı için çok eleştirilmişti. Ben o haliyle oynayıp beğenmiştim.
Ha.
Şimdi Artificial Life da geldi. Zamanım olsa geri dönüp o haliyle oynamak isterim gerçekten.
İnanılmaz ya.
Lakin daha fazla oyunda belki biraz daha kontrollü bir Artificial Life ben görmek isterim. Şimdi şöyle ikilemler giriyor işin içine. Medeni bir ortamı konu alan oyunlarda Red Dead Redemption gibi o tür bir Artificial Life çalışmaz. Çünkü millet birbirini yiyor. Yani sana belki quest verecek NPC'ler kaynıyor, yok oluyor, gidiyor falan orada.
<laughs> Doğru.
Yani düşünsene Red Dead Redemption'da önemli bir karakterin haldır uldur bir domuz sürüsü tarafından ezilip yok edildiğini. Mesela bakıyorum böyle, niye ilerleyemiyorum quest'te diye.
Düşünsene senden bağımsız kredi ekran çıkıyor bir anda. Düşünsene ne oldu, Micah Bell kendini şunu atmış depresyona girip falan, tamam mı bir anda?
<laughs> Ama Stalker'da işliyordu o. Ruslarda olan bir şey yani Ukraynalı gerçi de onlar.
Evet abi. Çok iyi anlıyorum seni ya.
Orada olan bir şey.
Doğa Avrupa ekolünün çiğlik.
Raw, hamlık, o çiğlik, o taze çiğlik böyle kırt diye kereviz sapını ısırırsın ya böyle.
Evet. Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Zordur yemesi ama keyiflidir de. Bu da öyle hakikaten.
Aynen.
Stalker'ın bende ayrı bir yeri var o yüzden.
Aynen. Aynen öyle ya.
Bir tane daha böyle ayrı yeri olan oyun var. Die by the Sword. Bak yıllardır rica ediyorum birisi hani HP'ye falan filan bağlı olmayan mouse'la istediğimiz gibi yani bir küre içinde kolu, evet saçma sapan şekillere giriyordu o kol mouse'la şey yaparken ama böyle tık diye bir vurduğunda orklar mı troller mi vardı?
Öf.
Orklar vardı. Bak, o orkun kolu kopuyordu ve tuta tuta aa diye kaçıyordu.
Çok iyi hatırlıyorum ya. Çok iyi hatırlıyorum ya.
O
Hatta oyunun şeyi de öyle limb by limb miydi?
limb by limb, evet yani kıt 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 kesebiliyordun.
Dead by Die by the Sword, limb by limb.
Ona benzer bir oyun geldi. Hep ismini unutuyorum. Ama iki kişi güncel güncel bağımsız bir oyun.
Güncel mi?
İki kişi iki karakter karşılıklı dövüşüyor.
Barbarian gibi.
Barbarian gibi. Ama mesela elindekini atabiliyorsun. Patata küte de girebiliyorsun.
Çok iyi.
Hellish Quart. Evet. Hellish Quart.
Hellish Quart.
Bir tane Hellish Quart var. Bir de ona benzer Hellish Quart'ta çünkü 3 vuruşta yok edebiliyorsun. Veya çat diye kafasına vuruş yapıyorsun. Daha böyle karşılıklı kapıştığın bir şey var. Onun ismini de unutuyorum benim. Half Sword. Evet. Yani bu Kerem de benim kardeş zekam.
<laughs> Ha paylaşımlı.
Karşıda <laughs> oradan şey paylaşımlı. Oradan şey yapıyor, isim söylüyor bana.
<laughs> Aynı source'tan çekiyorlar bilgiyi.
Ama şeyi hatırlıyorum bu arada.
Ama ilerlemeli güzel bir single player oyunda bu olsun istiyorum.
Tabii canım. Ama şey bak, Die by the Sword'daki klavye tutuşun da kılıç tutuyormuş gibi hissettiriyor sana bir yerde.
Aynen.
Sanki o klavyeyi kaldırıp böyle ben çeviriyormuşum gibi hissettiriyordu. Hatırlıyor musun onu?
Evet.
Böyle çevireceğin zaman fiziksel bir çevirme işareti yapıyordum böyle. Sanki şey gibi Horyuken çeker gibi.
Evet.
Vuf diye savuruyordu mesela böyle kılıcı.
Aynen.
Bir de tabii orada şeydi ya. Benim bilgisayarım böyle zor zar zor çalıştırabildiği oyunlardan bir tanesiydi.
Ya.
Yani ilk çünkü yani hitbox, animasyonlar falan filan o dönemde yoktu ya. Yani ne bileyim işte Quake'de oynuyorsun, Quake oynuyorsun. Adamı her yerden aynı vuruyorsun mesela. Yani her yerin hitbox'ı aynı. Bunda böyle kılıcın değdiği yere göre düşman taklaya geliyordu. Orada da anladığım kadarıyla şey böyle CPU'ya da bayağı yük biniyordu grafik kadar.
Tabii. Yani ya şöyle, şimdi herkes için oyun yapmak kat kat daha kolay 15-20 yıl öncesine göre.
Yani benim bilgisayar öf öf ediyordu yani o oyun çıktığı zaman. Yani optimize motorlar var abi.
Yani Unity, Unreal açıyorsun ve öğrenmeye başlıyorsun.
Kesinlikle.
Biraz iraden, birazcık bilgin ve kabiliyetin varsa bir şeyler yapabilirsin.
Evet.
Eskiden her yapılan oyun için yeni motor yazılıyordu.
Ay, abi evet ya.
Yani şunu bir düşünün.
Taşın toprağın.
2026 yılındaki sevgili arkadaşlar bir düşünün. Yani 20 yıl öncesine gittiğimizde her yapılan oyun için yeni bir motor yazılıyordu. Yoksa gidip Unreal Engine'e oyun başına 750 bin dolar, hatta konsola çıkaracaksan bir 750 bin dolar daha vermen gerekiyordu.
Aynen öyle. Platform başına bir şey vardı orada.
Aynen.
Fiyatlandırma vardı gerçekten.
Unity yok zaten. Çünkü mobil diye bir şey yok o zaman.
Ya aynen abi.
O yüzden her oynadığımız şey wow bu neymiş ne kadar güzelmiş falan deniyor ve bir daha aynısı gelmeyebiliyor.
Gelmiyor. Ben yine unutulmuş böyle arkaik sandık olarak terk edilmiş bir mekanik hatırlatacağım. Tabii ki ilginç bir şekilde bunun remaster'ını daha geçen sene bitirdim. The Thing, PlayStation 2 dönemlerinden The Thing'in.
The Thing.
Şimdi oyunu oynamayanlar şey zannedebilir. Ben aynı ekiple devam ediyorum. Yok. Oyun boyunca sen bir karakteri canlandırıyorsun. Sürekli işte mühendis, sıhhiye veya işte saldırı kimliklerinden bazı oyun şeyleri, NPC'leri kendi takımına katıp 4 kişi şeklinde hareket ediyorsun burada. Şimdi bu da şey vardı.
Ama
Hayır, şimdi bu da şey vardı. Eğer bir çatışma esnasında senin karakterlerin korkudan delirebiliyorlardı mesela yaratıkların görüntüsünden. Onlara işte bir güven aşılaman ve adrenalinleri düşürmen gerekebiliyordu. Eğer ekip içinden birinin şey olduğunu düşünüyorsan, The Thing'e yakalandığını düşünüyorsan kan testi yapabiliyordun onlara. Yani filmi izleyenler hatırlarlar. Ulan bu uzaylı mı değil mi, şu kan testini yapalım tedirginliği zaten filmin en önemli atmosferik unsurlarından bir tanesi de olduğu gibi bunu o zamanki oyuna yansıtmışlardı.
Evet.
Yani ve ben bu mekaniği görmedim ondan sonra. Yani bunun bir kısmının kullanıldığı oyunlar vardı diye tahmin ediyorum. Ya benim şu anda aklıma gelmeyen ama bütünlüklü olarak, sürekli olarak çünkü yanındaki karakterler değişiyor.
Kendi takım arkadaşlarından birisinin yaratık olma, düşman olma tedirginliğini single player'da yaşamadık.
Evet. İlk yani şu evet abi.
Among Us geliyor yani.
Yani en yakın.
Vampir köylü multiplayer oyunlarının zibilyon tanesi bu aslında ama single'da görmedik bunu ya.
Evet. Evet. Bir de şey vardı o zaman, yani bizim için çok şok edici bir mekanikti o. Ben işte ekibi almışım yanıma, bir tane sıhhiye var. Ulan sıhhiye bana gel diyorum, bana sağlık bas. Ben orada elimde lav silahıyla şey yapıyorum böyle, The Thing'leri avlıyorum o horror diye. Yanımdaki sıhhiye as diye <laughs> Gelip böyle tabii tabii seni alabiliyordu.
<laughs> Seni alıyor.
Yani çok dinamik, oyundaki tansiyonu sürekli havada tutan. Bir de şey gibi de değil yani, karakterleri böyle escort mission gibi zannetmeyin. Hani anlatırsam ben bunu ayakta tutacağım diye ölen de ölüyordu yani. Hani orada bırakıyordun, devam ediyordun yani sen şeye.
Tabii tabii, evet. Ben Half-Life 1'de ölenlere çok üzülüyordum ya. <laughs>
Ya aynen ya. <laughs> Aynen şey oluyordu. Dolayısıyla o The Thing'deki tamamen senin kendi takımının içinde, yani co-op oyunun takımının içerisinde single player'de sana ihanet edebilecek veya işte uzaylı olup olup bilmediğin, aynı zamanda yardımlaşabildiğin ve sana güvenmelerini gerektiren sistem, çünkü sana güvendikçe daha iyi perform ediyorlar haliyle.
Evet. Evet.
Sistemi bir daha öyle o kadar kapsamlı şekilde gördüğümü hatırlamıyorum bir single player oyun içerisinde.
Ya bunların hepsi işte yapay zekanın şu an böyle küfredilen şekilde değil de gameplay'e düzgünce yedirilmesi ile yapılan bir şey.
Aynen.
Tabii dışarıdan large language model'larla falanla filanla değil, oyun içine entegre edilen şeylerle yapılması lazım.
Aynen.
Yapay zeka deyince çok geçmişe gidip genç arkadaşların bilmeyeceği bir oyun geldi aklıma. Bir daha da kullanıldığını görmedim bunun. Chaos Engine, Bitmap Brothers diye muhteşem bir firmamız vardı.
<laughs>
Bunların yaptığı her oyun efsanedir ama Chaos Engine'in bende yeri farklıdır. Üstten izometrik görünüş. Sen bir karaktersin, yana da NPC bir arkadaş alıyorsun. Ona aynı karakter geliştirme ekranından çeşitli özellikler verebiliyorsun. Özelliklerden bir tanesi de zeka idi. Ama zeka burada işte bir şeye artı 5 puan, 2 puan falan filan değil. Mesela zeka çok kötüyse attığını vuramıyor böyle ha falan diye. Düşman buradan ha diye şey yapıyorsun. Öyle şey yapıyor. Birazcık zeka vermeye başlıyorsun. Falan gidiyor, tak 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 ateş ediyor. Şey yapıyor çıt, kenardan. Oha diyorsun ne güzelmiş, çat çat çat. Eğer onlarsan zekayı sen bismillah diye gir. Herif gitmiş tak tak şey yapıyor. Bütün sağlıkları puanları topluyor.
Dikiliyor karşında.
Niye geldin falan ya. Ya ben bir ara kurudum.
<laughs>
Mermi, su yok mu su falan. Buyurdur birader, şunları taşı falan böyle. Neredeyse beni şey yapacak, yancı yapacak yani. O hale geliyordu yapay zeka.
Çok iyiymiş ya.
İnanılmazdı ya. Yani bu bende çok yer etmiş bir şeydir ve Chaos Engine'in bu zeka sistemini bir daha hiçbir oyunda görmedim ya.
Bunu sen ilk defa dinliyorum bu arada. Çok iyiymiş ya. Çok enteresan. Ya direkt bak oyun içerisinde döngüye bu kadar etki etmesi acayip.
Şey, ne kadar zor bir şey acaba yani şimdiki tamam 2D tepeden görüşlü bir oyunda bir tık daha kolay ama işte yapay zeka 10 üstünden 1 iken embesil gibi <laughs> falan diye atışarken 8'e 9'a 10'a getirince gidiyor, mermileri topluyor, upgrade'leri kendine alıyor, dın dın attığını vuruyor falan, sen abi gelin mi falan diye <laughs> yanına geleyim mi falan diyorsun.
Aynen. John Wick'e dönüşüyor. <laughs> Yardım lazım mı abi de? Bir de şeyden demin söyleyecektim unuttum da Die by the Sword'dan sonra. Aslında şeye benziyor. The Revengeance. Metal Gear
Evet ya.
Orada da şey vardı işte aslında
Hiç mi hiç görmediğimiz bir özellik ya?
anime tarzı kılıç dövüşünün şey. Çünkü yavaşlattım.
Kestim böyle. Bir de şey güzeldi orada, sağ analogla çizerim ha <laughs> deyip böyle karakteri şey yapıp sonra oyunun gerçek zamanlı hızı alınca vılıp diye dağılması güzeldi yani.
Evet. Ya sadece karpuzları falan değil, düşmanlarından kolonlara kadar her şeyi kesebiliyor.
Her şey ya.
Muhteşem bir fizikti ya.
Her şey ya. Hakikaten şimdi hatırladım. Ya binayı falan çizebiliyor muyum?
Binayı kesiyordun yıkılabiliyorsa.
<laughs>
Binayı hadi kesmek dedin. Red Faction'ı ne yapacağız abi?
Aa.
Onda yaşadığım stres, yani görevi falan bırakıp lan şu kolona da bir bomba, şuraya da bir tane lazer falan derken çıtırtılar gelmeye başlıyor. Geronimo diye camdan atlıyorsun, gırç diye bütün bina çöküyor.
Araba. Çok iyi.
Battlefield'la falan güzel yaptılar bunu daha sonra. Ya yıkım, gökdelenin yıkımını falan.
Abi şey de zevkliydi. Yıkım.
Tepene gökdelen düşüyor. Eşhedü en la diye böyle diye altına.
Eşhedü. Şey güzeldi mesela kaçak server <laughs> zamanında Battlefield Bad Company 2 oynarken Ali Sezgin'in de kulağı çınlasın buradan. Harbiden düşmanın kafasına bina indirebiliyorduk ya. <laughs> Bam diye şeyin M16'nın grenade'ini sıkınca orada köy evleri iniyordu aşağı böyle.
Bu sene çıkan Battlefield 6'ya hiç bulaşamadık, hiç giremedik işte zamansızlıktan.
Yok.
Küçük short videolar çıkıyor benim karşıma.
İnsan canı çekiyor da işte uzaktan ekmek banıyoruz ya.
Evet abi, ekrana.
Benim Kingdom Come şeyi gibi. Ondan sonra gel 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 diyor oradan.
Gel.
Ben de böyle orada şeyi görmüş, Medusa'yı görmüş şey gibi bakıyorum böyle.
Güle güle sana gidiyor.
Ne güle sana diye.
<laughs> Uzaklaşıyor zaman çizgisinde.
Aynen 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 aynen. <laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, ya bu biz konuştukça geliyor şeyler böyle mekanikler.
Bayağı geldi ya.
Ne kadar şeyin geçmişte kaldığını ve ama ümit var olalım, yeniden hayatımıza girebileceğini hatırlamış oluyoruz.
Daha da vardır yani. Aynen.
Sizde böyle mekanikler varsa siz de aşağıya yazın. Biz de hatırlayalım. Belki bir sonraki bir video daha çekebiliriz yani bu şey üzerine.
Ya bu arada şey kesin vardır yani bizim de tabii mutlaka bizim izleyicilerin de aklına gelecektir bazı unutulmuş mekanikler.
Kaybolmuş mekanikler üstüne. Tabii tabii.
Varsa yazın, konuşalım. Üzerine de bir video daha çekeriz belki.
Kanalda buluşalım. Kerem Adam çoktan gelmiştir ama ben yine hatırlatayım.
Yutkundum.
Abone olmayı, beğenmeyi ve sosyal medyalarımızı takip etmeyi unutmayın efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.